Baharın müjdecisi Nevruz Bayramı için Kazakistan'da etkinlikler düzenleniyor. Türkmenistan'da Nevruz 3 milyon fidan dikilerek karşılandı. Nevruz Bayramı dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri ve Çin'de de kutlamalar vardı.
Konserler verildi, geleneksel çadırlar kuruldu. Kazakistan'da Nevruz etkinlikleri düzenleniyor.
İlkbaharın habercisi olan Nevruz Bayramı Kazakistan'da coşkuyla kutlanıyor. Başkent Astana'da geleneksel çadırlar kurulan, sofralar hazırlanan bu expo alanında da Nevruz kutlamaları birkaç gün boyunca devam edecek.
Başkent Astana'daki Nevruz Göçebe Kültür Festivali çerçevesinde geleneksel spor müsabakaları yapılıyor, halk sanatçıları sahne alıyor, ülkenin farklı bölgelerinden ustalar eserlerini sergiliyor.
Bu bayram hep Türk halkların, Türkiy halkların bayramıdır. O için ben Türk halkların, Türk ailelerin Nevruz bayramını kutluyorum.
Türkmenistan'da Nevruz, Milli Bahar Bayramı olarak coşkuyla karşılandı. 3 milyon fidan toprakla buluşturuldu. Nevruz etkinlikleri için başkent Aşkabat'ta eski geleneklerin canlandırıldığı Türkmen Köyü inşa edildi. Nevruz, Amerika'nın başkenti Washington'da da kutlandı. Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın ev sahipliği yaptığı etkinliğe Türkiye'nin yanı sıra Orta Asya ülkelerinin büyükelçileriyle eşleri katıldı.
Holiday
Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı Wendy Sherman da Nevruz için video mesaj yayımladı.
for all. Nowruz Mubarak.
Etkinlikte Orta Asya ve Anadolu'nun kültürel zenginlikleri de sergilendi. Çin'in başkenti Pekin'de de Nevruz etkinliği vardı. Şangay İşbirliği Örgütü'nün Pekin'deki genel merkezindeki programda diplomatik temsilciler yer aldı. Pekin Büyükelçiliği de açtığı standla Türkiye tanıtımı yaptı.